Şimdi buna bakalım. Ha, sonmuş zaten. Bu neymiş? Islak tişört bak. Evet, bu ne? Sivri kalem. Bu ne? Patlak lastik. Bu ne? Araba yukarı doğru çıkıyor. Dik yokuş.
Kuş,
Evet, yokuş.
kuş,
<clears throat> Burada ne varmış? Çiçekli elbise. Sen de söyle. Bu ne? Papatyalar var, gördün mü bak. <clears throat> Burada ne var? Kalpli kolye. Kolye nereye asılır? Boynumuza. Evet. Bu ne? Çizgili çorap. Evet. Bak burada futbolcu terlemiş, gördün mü suları? Terlemiş, böyle buralarından ter akmış. Ya. <clears throat> Aha geldik. Limon.
Mom,
Evet, limonun tadı nasıl? Ekşi. Ekşi limon. Karınca ne yapıyor? Çalışkan karınca. Evet. Bu neymiş? Bağcıklı ayakkabı. Bir daha söyle. Bir daha söyle. Evet. Bu ne? Kalabalık market. Market. Evet. <clears throat> Bak burada ne varmış? Islak el. Elimizi yıkarız ya. Yıkadığımız zaman elimiz ıslanır. Burada ojeli el varmış. Parmaklarını göster, ojelerini göster. Ojeler burada. Evet. Yaşlı el. Evet. Burada da kirli el. Pislenmiş. Sen söyle, pisli el. <clears throat> Burada ne varmış? Polis şapkası. Söyle. Burada hangi şapka var? Aşçı şapkası. Evet. Burada ne var? Cadı şapkası. Sen bir cadısın. Cadısın. Buradaki şapka ne? İtfaiye. Evet. <coughs> Makarnalara bak. Bir sürü makarna.
Büyük.
Evet, düdük, düdük. Bu ne? Kelebek.
Bebek.
Peki bu ne?
Bataya.
Makarna ama makarnanın adı ne? Burgu.
Oku.
Burgu makarna.
U bacaka.
Evet, bu neymiş? Çubuk makarna bunlarda.
Buk. Baka.
Aferin sana. Hadi buradaki kızları sayalım. Etekli kız.
Kız.
Buradaki kız nasıl? Elbiseli.
Bizi.
Burada ne giymiş kız?
Başıram.
Şortlu kız. Kız burada ne giymiş?
Başıram.
Aferin sana. Pantolonlu kız. Aha, pastalara geldik baba. Pastalara. Hangi bu, bu hangi pasta?
Kasa.
Bu hangi pasta? Bak burada meyveler var.
Bilelim.
Böğürtlen, evet. Bu ne?
Bilem.
Bu hangi pasta?
Bilmiyor mu?
Muzlu.
Evet.
Evet. Bu ne pastası? Çikolatalı pasta. Peki bu meyvenin adı ne?
Kapuş.
Karpuz değil. Bu, bu şeyin, şeyin adı ne pastanın? Bak küçük küçük burada da var.
Kapuş.
Çilekli pasta.
Baba.
Evet. <clears throat> Oo, kaslara bak babacığım. Güçlü adam.
Adam.
Evet. Bak burada bıyıkları var. Bıyıklı adam.
Bu adam.
Babanın bıyıkları nerede? Bıyık benim benim. Babanın bıyıkları nerede? Evet. Bu ne? Şapkalı adam.
Kaka adam.
Şapkası nerede? Yok, bunun şapkası nerede? Adamın şapkası nerede? Adamın adamın. Kız adamın şapkası burada bak. Evet. Gel başını göster. Sakallı adam.
Adam.
Evet, sakal bırakmış.
Yakubası.
<coughs> Bu neymiş? Saç makası.
Başısı.
Bu ne? Tırnak makası. Bak tırnaklarımızı keseriz. Tırnak makası. Sana söyle. Sen.
Bakışı.
Evet. Bu ne? Mahçe makası. Bu neymiş? Kağıt makası. Aferin sana. Bak burada hava ne yapıyor burada?
Elif.
Yağmurlu. Evet. Burada ne? Bunun adı ne?
Bir.
Güneş. Evet. Burada ne var?
Ka.
Aferin. Burada ne var? Kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört tane var. Bunların adı ne?
But.
Aferin, bulut. Doğru. <clears throat> Bu topun adı ne?
Pıp.
Ama hangi top?
Pıp.
Ama hangi top?
Pıp.
Bu topun adı ne?
Bak. Bak.
Bak burada ha, top verelim. Tamam tamam.
Baba. Bak.
Hı.
Bak.
Bu topun adı ne? Tenis topu. Bu topun adı ne?
Hop.
Futbol topu.
Baba.
Evet. Bu topun adı ne? Deniz topu. Den Gol.
Gol.
Evet. Bu topun adı ne? Basketbol topu. Topu. <clears throat> Bak. Burada elbiseler var. Bu elbiseler rengarenk. Bunun kazağın adı ne? Bak burada çizgileri var. Çizgili kazak.
Kak.
Evet. Bak burada noktalar var. Bunlar ne? Noktalı kazak.
Kak.
Evet. Bak bunlar da örülmüş. Bu kazağın adı da örgülü kazak. Sana söyle. Örgülü kazak. Bu ne? Burada da kalpli kazak var. Kalpli kazak. Sana söyle. Evet. Ve son. Bu peynirli pizza. Sana söyle. Peynirli pizza. Bu ne? Aferin. Burada ne? Sucuklu pizza. Sucuklu pizza. Aferin. Burada ne var? Biberli pizza.
Bir.
Evet. Bitti. Alkış Betüş'e. Kitabımız bitti.